İsmim Barış Gül, faveo Danışmanlık firmasının genel müdürüyüm. Ticaret Sanayi Odası'nın çok güzel bir etkinliğine katıldık. Çok da verimli konuşmalar, ilham verici konuşmalar gerçekleşti. Bugün buradayız. Yapılan araştırmalarda zaten kaybolan meslekler çok fazla yeni çağda ama gelen meslekler de çok fazla. O yüzden ben hani çok kısa geçeyim dersem insan kaynaklarının önünde kesinlikle bir tehlike değil. Aksine nitelik arttırması gereken bir süreç diye düşünüyorum. Çünkü geçmişten beri meslekler geliyor, meslekler gidiyor, meslekler geliyor, meslekler geliyor. Bu dönemde bazı mesleklerin gideceği ama çok nitelikli işlerin de içine yer alacağı, verimliliğin artırılacağı, çünkü dünya çok hızlı ilerliyor. O hıza ayak uydurabilecek yeni meslekler geliyor. Ama burada da biraz daha eğitimi çok daha iyi seviyeye getirmemiz gerekiyor.
Sizce geleceğin en önemli meslekleri hangileri olacak?
Kesinlikle dijital tabanlı meslekler olacak. Yani en önemlisi de aslında belki veri analistliği. Çünkü büyük veriyi okumak, o veriyi anlamlandırabilmek çok önemli. Bu da öngörüyü getirecek zaten. Bu yönetim becerilerinde en önemli şeylerden biri öngörü olacak.
X bir şirket, küresel bir şirket olacağım derse 3 tane madde söyler misiniz? Neler yapması lazım?
Bir kere dijitalleşmeye girmesi lazım. Ama dijitalleşmeye girerken de insanı kaybetmemeli. İnsanı mutlaka bu sürecin odağına yer almalı. Bir de kendini sürekli hızlı ve geliştirebilmeli. Yani dijital süreç olacak, merkezi insan olan bir süreç olacak ve kendini sürekli geliştiren bir tarafta olacak. Dünyayı takip edecek.
İnsanı bu süreçte şey yapmayacağız, yani egale etmeyeceğiz.
Mümkün değil, mümkün değil. Yani insan kaynakları mesleğinde hani dijitalleşme diyoruz, robotlaşma diyoruz, yapay zeka diyoruz. Biz böyle derken İK mesleği insandan ayrılmamalı, insanların duygularını mutlaka hala merkezde tutmalı. Çünkü yönettiğiniz şey makine değil, insan. O her zaman merkezde olmalı. Firmalar hep kendi içinde tek dili konuşabilmeli, aynı dili konuşabilmeli. Özellikle büyük şirket, global şirket olmak isteyenler global dili konuşabilmeli. Global dilde biz yapay zekada çok gerideyiz. Biz hala bir işletim sistemine bir lisans almayı yapay zeka falan diye düşünüyoruz. Oysa ki değil yani. O hiç değil. O yüzden yapay zekanın özellikle bilgilendirme, bilinçlendirme tarafının çok daha yaygın olmalı. Ama doğru insanlarla, doğru firmalarla bu bilinçlendirmeyi alması lazım firmaların. Çünkü internetten bilgilenmeye çalışırsak da doğru bilgisi de var, yanlış bilgisi de var. O yüzden doğru bilgiyi içeriden çekip çıkarmamız lazım. Yapay zekayı global dilde öğrenmek lazım. Türkiye diliyle değil sadece.
Şu anda dünya liginde nerede? Türkiye yapay zekada, dijitalleşmede, kurumsallaşmada, inovasyonda.
Gerideyiz ama çabalıyoruz. Çabalamaya başladık. Çaba en azından önemli, bilinçlenme en azından önemli. Global şirketlerin rehberliği bu noktada Türkiye'deki şirketler için önemli.
İlerlemek zorundayız. Çok hızlı gitmek zorundayız, yoksa çok geride kalacağız. Dünya liginde gerideyiz ama çabamız varsa biz bunu başarırız. Ya özellikle Türk girişimciler ya da yatırımcılar ya da iş insanlarımız daha çok somut şeylere yatırım yapmaya çalışıyor. Ama dijitalleşme ya da yapay zeka biraz da yatırım odaklı. Yani daha sonra işsel süreçlerin başarıya dönüşebileceği bir yolculuk aslında. O yüzden buna biraz sabır gerekiyor. Doğru anlatmak gerekiyor. Bu işin sadece maliyet düşürmek ya da verimlilik arttırmak değil, geleceğe şirketinizi taşıyabilmek olarak doğru anlatmak gerekiyor. O yüzden biraz daha yolumuz var. Ama dediğim gibi biraz da hızlanmamız lazım. Yavaş değil.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için. Sağ olun, var olun.